Parfüm dizayn etmek gerçek bir sanattır. Yeni bir kokuyu oluşturmak için gerekli malzemeleri bir araya getirmek aynen kokteyl hazırlamaya benzer.
Perfume should be very long lasting. If you put it on your skin, you should be able to smell it ten or twelve hours later, especially with things as muscus, amber, woody notes. They are very long lasting, while things as lemon oil and orange oil are very volatile, so they disappear first because all the molecules evaporate and the heavy stuff stays there.
Parfümün saklama koşulu çok önemli burada. Saklama koşulları karanlıkta, ısı ve ışıktan muhafaza ettiğimiz sürece ömrü çok daha uzayabiliyor parfümün. Tabii parfüm bir de e, yapılırken üretim aşamasında iyi süzdürülmesi gerekiyor. Partiküllerden, atıklardan sıyrılmış net kokuyu elde ettiğinizde ömrü çok daha uzayabiliyor parfümün.
Qu'est-ce qu'un bon parfum ou le meilleur parfum? C'est un peu le parfum qui nous fait plaisir, qu'on aime porter, et cela dépend des, des, des saisons et, et des moments. Donc je pense qu'il n'y a pas vraiment un parfum ou plusieurs parfums qui sont euh, spécifiques à certaines personnes. C'est vraiment une odeur que l'on apprécie ou pas.
Burnu kuvvetli insanlar, yani parfümörler, bütün sanat dallarını buluşturan bir opera eserine benzetirler parfümü. Tıpkı bir beste gibi uvertürü, üst notaları ve ana teması vardır.
Different styles. The best example maybe I can give is like with music. You have classic music, you have jazz, rock, hip hop, and in fact you see that in perfume too.
İnsan karakteriyle koku arasında bir bağ var. Ee, örnek bir her burcun bir kokusu var diyebiliriz. Beyaz tenli insanlar, esmer insanlar, sarışın insanlar gibi kategorize edebiliriz. Çok farklı e, segmentlerde ayırabiliriz aslında. Esmer tenli insanlar daha çok şekerli kokular, tatlı kokular, biraz daha sıcak kokular tercih ediliyor. Ee, beyaz tenli insanlar da ise biraz daha yine çiçek ve e, floral kokular, pudramsı kokular, çiçeksi kokular, sabunsu kokular diyebiliriz.